Mutlu haftalar. Türkiye'nin ekonomi kanalı Ekotürk'teyiz. Yapısal paritede de sektörün ekonomisini konuşuyoruz. Bugün konuğumuz Tapusor kurucusu İshak Kurtuluş Altun. İshak Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kurtuluş mu diyelim, İshak mı diyelim?
Kurtuluş lütfen.
Peki Kurtuluş Bey hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi sizinle bugün e, sektörün teknoloji tarafını konuşacağız. Çok fazla kavram var. İlk önce sizi tanımadan kavramları konuşalım. Sonra zaten sizi tanımış olacağız. Şimdi çok fazla Contech, proptech, Insurtech, Fintech diye kavramlar duyuyoruz. Tekli kavramlar. Bunlar e, nelerdir? Contech nedir mesela? Proptech nedir? Hızlıca bunları konuşalım mı?
Şimdi proptech, e, Property Technologies, yani mülkiyet teknolojisi. E, gayrimenkule dayalı mülkiyetin e, bilgi sistemlerinden oluşan teknolojiye verilen isim. E, Insurtech, e, sigorta teknolojileri. Bildiğimiz sigorta işlemlerinin artık daha teknolojik yapılmasına sağlayan teknoloji kavramı. E, Fintech, finansal teknoloji, en popüler olan kavram bu. Daha çok bankacılık sistemlerinde ve finans sistemlerinde karşımıza çıkan o elektronik sistemler. E, bir de e, Legaltech var. E, Legaltech de hukuksal sistemler. Şimdi o kadar bu kadar yeni teknolojilerin olduğu yerde bir de bunların hepsinin hukukunu belirleyecek olan hukuk sisteminin böyle kağıt kürek sistemlerle devam etmeyeceği için onda bir teknoloji geliştirilmiş. Onun adına da Legaltech denilmiş.
Sizin alanınız tam olarak proptech. Biraz PropTech'i biraz daha detaylı konuşalım bence.
Evet, PropTech.
Proptech mülkiyet teknolojisi midir?
Evet, evet.
Daha açacak olursak nedir mülkiyet teknolojisi?
Şimdi bir kere mülkiyetten tanımladığımız, tabii mülkiyet çok geniş bir kavram. Öncelikle her şeyin bir mülkiyeti olabilir. Ee, burada anlam kargaşasına yer vermemek için doğrudan gayrimenkul emlaktan bahsedilen bir teknolojidir proptech teknolojisi. Ee, biliyorsunuz e, bir emlakın, bir gayrimenkulün oluşabilmesi için bir yapısal süreç geçirmesi lazım. Yani imal edilmesi lazım. Yani construct edilmesi lazım ki onun da teknolojisi var. Ee, ondan sonra oluşmuş olan nihai ürüne biz gayrimenkul diyoruz. Gayrimenkul satışa geçtiği zamanki ürünün adı da emlak. Şimdi dolayısıyla bu üç kavram birbirinden tamamen farklı aslında. İnşaat, gayrimenkul ve emlak. Proptech tam olarak bu üç, e, te, üç, sek, e, üç alanın birbirine geçişlerini sembolize eden e, ara kesitleri e, yöneten e, konunun adı. Ne yapar proptech? Proptech özünde bir gayrimenkulün, yani taşınmaz bir değerin değerini tespit eder. Onun piyasa şartlarını ortaya koyar ve olası sizi risklerden korur. Nasıl korur? Riskleri masanın üstüne koyarak korur.
Nasıl koyar peki?
Tanımlar.
Yani çok basit bir ta- tabirimiz var bizim bu hususta. Yürüdüğünüz yolda bataklık olup olmama ihtimalidir risk. Yürüdüğünüz yolda bir bataklık var ve siz yürüyorsanız konu başka bir şeydir artık anlamı. O yüzden o yürüdüğünüz yoldaki bataklık olup olmama riski nedir? Mesela gayrimenkulde nedir bu? Şimdi bir yatırım yapacaksınız. Kıvanç Bey, kendinizi şöyle düşünün. Antalya'da yatırım yapacaksınız. İstanbul'da doğmuş büyümüş bir mimarsınız. Veya Rusya'dan gelip Türkiye'ye yerleşecek bir kişisiniz. Ya da Körfez ülkelerinden buraya gelen ya da şu anda çok popüler olan Avrupa'nın kışı geçirme zorluğundan dolayı Türkiye'yi tercih edecek olan emekli Avrupalıların karşılaşabileceği riskleri sayalım. Bir Türk vatandaşı ülkede hangi krizlerle, hangi risklerle daha doğrusu, e, ki bazen risk fırsattır da, yani kötü bir şey olarak anlaşılmasın, risklerle karşılaşırsa bu saydığım kesim bunları bir üç katıyla karşılaşabilir. Çünkü bambaşka bir coğrafya. Bunları bir el kolu, bir cep telefonu kolaylığında, sizin oturduğunuz sandalye rahatlığında eğer önünüze getirebiliyorsa işte o riskleri tanımlamış olur. Nedir? Ee, size bir yer satılmaya çalışıyor veya kiralanmaya çalışıyor. Acaba o fiyat piyasa fiyatlarının çok üstünde veya çok altında mı? İkisi de risktir değil mi? Veya bir yer satın alacaksınız ama oranın imar koşulları göründüğü gibi değil. E, nedir? Göl kenarında bir yer alacaksınız, harika, ama belki yapılaşma izni yok. Bunun gibi tabii sektörümüzün e, çeşitli kısıtları var. Bu kısıtları cep telefonu kolaylığında ortaya koyan teknolojiye biz proptech diyoruz.
O zaman konu Tapusor'a geldi.
Evet. <laughs>
Tapusor bir proptech uygulaması.
Evet, doğru.
Siz Tapusor'u neden kurdunuz, hangi amaçla kurdunuz? Tapusor bize, son kullanıcıya ya da müteahhitlere ya da kurumlara neyi vaat ediyor?
Ee, biz Tapusor'u tam olarak demin anlattığım sebepten dolayı kurduk. Yani aslında bizim doğrudan Kıvanç Bey aldığımız sorulara cevap verebilmek için kendimizi çoğaltamayacağımıza göre teknoloji geliştirdik. Çünkü o kadar çok demin anlattığım sorularda, e, konularda soru alıyorduk ki ve Türkiye'nin her yeriyle ilgili. Yani Diyarbakır'ından Trabzon'una, İstanbul'undan İzmir'ine, Antalya'sına, Türkiye'de yaklaşık olarak üç yüz milyon tapu var. Yani tapu yani korkunç bir, büyük bir rakam.
Ciddi bir.
Yani seksen beş milyonluk bir ülke için düşünün, çok büyük bir rakam. Ve bunun yüzde altmışı e, kadarı devletin, yüzde kırkı şahısların ve ticarete konu bunların pek çoğu. E bunlarla ilgili soru alıyorduk. Biz de bir teknoloji geliştirelim ve insanlar doğrudan bizlere canlı olarak ihtiyaç duymadan bir teknoloji aracılığıyla riskleri tanımlayabilsin. Bununla birlikte aracılara veya müteahhitlere çok rahatlıkla bölgelerindeki en uzmanlara ulaşabilsin, en kalitelilere, en güzel iş yapmak isteyenlere, bir de öyle bir durumda var, ulaşabilsin diye bir teknoloji geliştirelim diye Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta yola çıktık.
Çeşitli e, evrelerden sonra birden bir baktık ki bayağı büyümüşüz. Yani bir milyona yakın download alan, iki yüz otuz binden fazla üyesi olan, elli binde yakın sektör uzmanının kullandığı büyük bir yapı haline gelmişiz. İhtiyaç bayağı bir varmış demek ki.
Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Önemli soru o. Yani Tapusor ne yaparak bize bu doğruyu, yanlışı gösterebiliyor?
Şimdi Big Data'nın temelde doğru ve yanlışla ilgili çok güzel bir metodolojik tanımlaması vardır. Onu söyleyeyim isterseniz. Doğru data yanlış datanın frekansıdır. Yani doğru ya da yanlış diye bir durum yoktur. Kabullenilmiş bir e, tekrar vardır. Yani bir bölgede fiyatlar beş bin, beş bin, beş bin, beş bin lira diye giderken birden orada sekiz bin lira diye bir fiyat görürseniz ya da bin lira diye bir fiyat, bu yanlış değildir. Anomalik bir durumdur yani. Yani belki oranın mal sahibi bin liraya kiraya verecek ya da sekiz bin liraya kiraya verecek. Biz bunu yanlış olarak söylemeyiz. Sadece anomalik durum. Yani doğru data, yanlış datanın frekansıdır dediğim bu. Dolayısıyla Tapusor özünde daha önce yine büyük bir e, ekonomi yazarımızın sorduğu bir soru Kıvanç Bey, bu sordunuz. Nereden buluyorsunuz bu kadar datayı ve yapıyorsunuz?
Evet, önemli bir konu.
Aslında çok basit. Google ne yapıyorsa biz aynısını yapıyoruz. O yüzden bize gayrimenkulün Google'ı diyorlar. E, bütün datalar aslında internet ortamında serseri vaziyette geziyor. Biz onları çeşitli yerlerinden toplayarak koordinat sisteminde koordinatlandırıyoruz. Kadastral katmanı da üstüne koyarak sizin tapunuzla ilişkili hale getiriyoruz. Sizin belki burada da bilmiyorum bir iki tapunuz var, beş tapunuz var ama bankaların milyonlarca ipoteği var. Şimdi bu ölçekte baktığınız zaman e, proptech teknolojileri e, özünde çok kolay imal edilen teknolojiler değil ama etkileri ve faydaları çok fazla olan, zamanı çok hızlandıran çok ciddi karar destek sistemleri.
Şimdi ekrana bir e, görsel yansıdı, sizin sistemden bir görsel. Mesela bu görsel bize neyi ifade ediyor? Sizin arayüzden, web arayüzü muhtemelen.
Evet, evet.
E, oradan alındığı, alınmış bir görsel. Bu görselde biz neyi görüyoruz? Bu görsel bize bir şey ifade ediyor mu yoksa teknik bir bakış mı lazım bu görselden bir sonuç çıkarmak için?
Ee, şimdi tabii bu görselden e, bir bakış çıkarmak için bizim eğitimlerimize çok kısa katılmak gerekiyor. İlk bakışta bir şey ifade etmiyor gibi gözükse de anlaşılması çok basit. Sosyal medyamızda da geçen yayınladık. Bu İstanbul'daki bir gayrimenkulün el değiştirme hızı. Bakın açık mavi olanlar bir ay içerisinde el değiştiren bölgeler, koyu mavi olanlar da bir üç ay arasında.
Şunu mu söylüyoruz? Aslında koyu mavi gördüğümüz yerde hızlı bir satış potansiyeli var. Hızlı alım satımlar yapılıyor.
Evet. Evet, mavi olanlar da çok hızlı var. Yani bu korkunç bir e, harita. Yani bu ticaretin İstanbul'da bu kadar fiyatların yükselmiş olmasına rağmen e, akıl almaz bir şekilde bu hızlı el değiştirmelerin olduğunu gösteriyor bize ki ticaretin ne kadar İstanbul'da derin olduğunu gösteriyor.
Sarı alanlarda peki neyi anlıyoruz?
Sarı alanlarda biraz daha fazla yavaş olanlar.
En çok e, hacim koyu mavi alanlarda, öyle mi?
Evet, şu anda açık mavi alanlarda, bakın açık mavi alanları görüyorsunuz. Yani İstanbul'un neredeyse bir gayrimenkul piyasaya çıktığı zaman, tabii yani optimum fiyatlarla böyle çok alt ya da üst değil, e, bir ay içerisinde kiralandığını ya da satıldığını görüyoruz.
Bir tane de bir pin var orada, e, konum işareti kırmızı.
O, o şunu ifade ediyor, şu an bu ekranı siz alırken orayı sorgulayarak almışsınız.
O neyi ifade ediyor?
Onun hemen üstte ada parseli yazar.
Hı hı.
Oraya yönelik de bir fiyatlama verir. Bizim bütün sistemlerimiz parsel öz, özelinden başlayıp ülke özeline kadar çıkar. Yani bir parselin etrafının fiyatlaması, mahallesinin etra- fiyatlaması, ilçe, il ve ülkeye kadar gider. Bu arkada gördüğünüz de hegzagonal bir anlatımdır. Yani altıgen bir anlatımdır. Ve e, bu altıgen anlatımlarla biz o bölgenin ne kadar hızlı el değiştirdiğini anlarız. Peki bu ne işe yarar? Şimdi şöyle yine örnek vereyim. Siz, ben bir emlak danışmanı olayım. Siz de benim yabancı bir müşterim olun. Şimdi bir ekran üzerinde konuşuyoruz. Ben farazi size söylüyorum, düşünün. Ya burası çok hızlı el değiştirir. Bir de ekran üzerinde söylüyorum. Hangisi daha etkili olursa siz o kadar hızlı karar verirsiniz.
Veri üzerinden konu.
E, tabii ki. Bir, tabii ki. Çünkü buna bakarken bir anda işte Bodrum'a da bakmak isteyebilir, Antalya'ya da bakmak isteyebilir.
Evet.
Seçenekleriniz çok olabilir. Ee, biz şöyle söylüyoruz, e, şirketimizin e, genel müdürü, şirketin genel müdürü Şevki Bey hiç Çanakkale'ye gitmemiş ama Çanakkale ile ilgili yorumlar yapabiliyor. Data size bunu sağlıyor, biliyor musunuz? Şimdi bu, evet.
Bu görsel nedir peki?
Şimdi bu görsel e, hakikaten çok önemli bir görsel. Bu görsel noktasal olarak Türkiye'de gayrimenkul satışlarını gösteriyor. Yani siz bir yatırımlık bir gayrimenkul almak isteseniz, Kıvanç Bey nereye bakarsınız? Ticaretin en yoğun olduğu yere bakarsınız, değil mi? Şimdi en kırmızı, en koyu olanlar bu bir ısı haritası. En kırmızı koyu olanlar ticaretin en fazla gerçekleşmiş alanlar.
Konut satışı olarak düşünüyoruz değil mi?
Gayrimenkul satışı olarak bakıyoruz. Bu gayrimenkul satışı buna konut da, iş yeri de, e, diğer filtre, tabii filtreleyerek alt kırılımlara kadar hastanedir, okuldur, o e, kriterlere kadar inilebilir buradaki bakış şeyde, haritada.
Gayrimenkul bütünle. Filtreliyoruz yani.
Bu e, genelde Türkçe, İngilizce, Almanca, Arapça, Rusça verdiğimiz e, haritalardan bir tanesi. Oldukça önemli, özellikle büyük yatırımcılar için.
Evet, bu arayüz de şu an önemli. Burada bir e, çok net göremesem de bir fiyat aralığı var gibi görünüyor.
Evet, evet.
Yani siz herhangi bir konutla ya da bir taşınmazla alakalı bir fiyat ve değer tahmini mi sunuyorsunuz bize?
Onu söyleyebilir miyiz?
Evet, tabii. Tabii. Şimdi e, PropTech'in e, birkaç tane alanı var. Bu alanların en başında tabii ki değer geliyor, fiyat. Şimdi bu gördüğünüz alanda ortada pin var. Pini işaretlediğimiz zaman o pin bir parsel çiziyor. Neden? Çünkü ülkemizde tapu kadastro çok gelişmiş bir kadastro sistemi var. Dijital bir kadastro sistemi var. Oradan kadastroyu tanımlıyor ve sağ tarafta piyasaya beyan edilmiş fiyatlardan bir algoritma size buranın ortalama fiyatını söylüyor. Yani bu fiyat ne diyor burada gördüğüm kadarıyla yirmi dört bin ile yirmi dokuz bin arasında konuşuluyor.
yirmi dört bin
Yüzdesel olarak da şunu diyebilirsiniz. Ya benim mülküm elli bin lira metrekaresi. Evet, elli bin lira ama yüzde dördü. Ya bölgede konuşulan gayrimenkullerin sadece yüzde dördü elli bin liradan. Bu bir müte- tabii bu bir müteahhit için de çok önemlidir.
standart sapmanın dışı.
Yani bir malın fiyatını belirlerken o bölgede giderini, mesela biz buna medyan deriz. İşte istatistikte daha genel anlamda ama bir gayrimenkulün kaç paradan satacağını müteahhitler çok rahatlıkla buradan tespit edebiliyor. Bir emlak danışmanı bir alıcıyı ya da satıcıyı fiyat belirlerken en zoru fiyat belirlemektir Kıvanç Bey. Yani e, biz gayrimenkul sektöründe benim öğrendiğim en temel şey şu kadar yıllarda şu. Para bulunuyor. Parada problem yok. Mal yok piyasada. Çünkü mal satıcısı gayrimenkulünü doğru zamanda çıkartmak istiyor. Bir insan neden gayrimenkulünü satmak ister? Ya çok yüksek kar görür ya da sıkışmıştır. Yani bir şeye ihtiyacı vardır. Yani ya oğlu çocuğunu evlendirecektir ya da bir ekonomik kriz vardır. Biz buna ne diyoruz? Gayrimenkul kötü gün dostudur. Peki kötü gün dostu olan bu gayrimenkulün fiyatını bir emlak danışmanı, bir mal sahibi hacı amcaya, e, ya hacı amca bura otuz beş bin lira değil otuz bin lira, ya lütfen işte bak ekranlara dediği ekranlardır aslında bunlar. Dolayısıyla ortada bir data var. Bu dataya müteahhit de, gayrimenkul danışmanı da, mal sahibi de, almak isteyen de, devlet de, belediyeler de e, her e, açıdan bakabiliyor proptech sayesinde.
Şimdi kritik bir soru geliyor. Bizi gayrimenkul değerleme uzmanları da izliyor.
Evet.
Biliyoruz bunu.
Tabii.
Arada sorular da geliyor. Şimdi gayrimenkul değerleme uzmanına ihtiyaç mı yok acaba? Yoksa gayrimenkul değerleme uzmanının yaptığı başka bir şey mi var? Bir de bunu açalım. Çünkü insanlardan bir değerleme istendiğinde tapusor var zaten, size ne gerek var gibi bir sonuç çıkmamalı diye düşünüyorum ben.
Tabii. Şimdi tabii aslında ikisi birbirinden tamamen farklı konular.
Tabii.
Gayrimenkul değerleme uzmanları tabii ki var, tabii ki olacak, mutlaka da olacak. Bunların yani gayrimenkul değerleme sektörünün yaptığı işin adı audit. Yani noktasal bir değerleme, insan gözüyle bakma. Tapusor gibi proptech uygulamalarının yaptığı analizin adı due diligence.
Bir yandan da oradaki konuşulanlar. Yani due diligence'da siz bir ön karar alırsınız. Kararınız netleştikten sonra bir değerleme raporu satın alırsınız. Çünkü onun bir bedeli de vardır. Yüksek bir bedellidir. Buradaki işlem biraz da kararınızı kolaylaştıracak. Hatta değerleme raporu alayım mı almayayım mı da kolaylaştıracak bir husustur. Örneğin Tapusor kullanan bazı şirketlerin özellikle, sadece özellikle vakıfların ve derneklerin biliyorsunuz alım satım ve kiralamalarda onların değerleme raporu zorunlulukları var. Şimdi şöyle düşünün Kıvanç Bey, şimdi bir derneğin başkanısınız, üç bin gayrimenkulünüz var. Şimdi ben bunların hangisinin değerleme raporunu yaptırmam lazım acaba?
Ve nasıl bütçeyle?
Ve nasıl bütçeyle? Şimdi ya öyle bir bütçe, hepsini yaptıralım dediğiniz zaman neredeyse iki üç tane malı satmak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla hangisinin değerleme raporunu yaptırayım dediğiniz ön kararı da bu tür teknolojik sistemlerden alabiliyor. Dolayısıyla aslında değerleme ve e, buradaki ön değerleme veya diyelim bu proptech yapılanmalar kardeştir, üvey kardeş de değildir. Birbirlerinin e, işlerine destek olan yapılardır.
Veri bizi çok farklı noktalara götürüyor. Veri çok değerli, veri bir istihbarat diyoruz.
Evet.
Başka bir konuya geçelim. Yayın öncesi sizinle konuştuk. Mesela veri mutluluğu ölçebilir mi?
Ölçer.
Nasıl ölçer?
Ee, vallahi şimdi böyle siz tabii televizyoncusunuz, daha iyi biliyorsunuz, programcısınız. Ee, mesela yaşanabilir şehirler çıkıyor ortaya.
Konuştuk, evet, bunları da çok konuştuk.
Evet, bir, bir anda bir televizyonda şey görüyoruz. En mutlu insanlar Sydney'de yaşıyormuş. İşte ondan bir sonrakiler Brüksel'de yaşıyormuş. Her neyse. Tabii dünyada e, çeşitli database'ler var. Mutluluk endekslerini ölçmek için database'ler var. Şimdi mutlu musun diye bir soru aslında bu e, çok güzel de bir soru. E, çünkü yapay zeka tam burada devreye giriyor. Yapay zekanın çıktığı yer biliyorsunuz e, fuzzy, yani bulanık bir mantıktan ortaya çıkar. Ya bir insan yakışıklı mıdır değil midir bilgisayar anlayamaz. Veya komik midir değil midir anlayamaz. Mutlu mudur değil midir de anlayamaz. Anlaması için ona bazı parametreler vermeniz gerekir. O zaman anlar. Örneğin insanlar e, dünyada geliştirdikleri bazı ekonomik modellerle yaşanabilir şehirler endeksleri çıkarıyorlar. Ve görece oradaki insanların mutlu olduklarını düşünüyorlar. Bakıyoruz hakikaten mutlular. İşte söylediğimiz bazı şehirler olduğu gibi. Örneğin bunlar e, internette bir basit bir arama motorunun aramasında ortaya çıkacak database'ler. Burada genelde ticaretin yoğun olduğu, fazla alım satımın olduğu yerlerin yaşanabilir şehirler olduğu gibi kavramlar ortaya çıkıyor. Tabii gelir düzeyi, e, kiralara harcadığınız bedeller, işte McDonald's e, şeyleri vardır, e, endeksleri vardır biliyorsunuz, endeks olduğu için, e, genel bir tabir olduğu için söyledim. E, dolayısıyla mutluluk da ölçülebilirdir artık. E, ona göre de dünyada büyük bankalar kredi verirler. Yani siz Sydney'de yapacağınız bir e, kafeterya için alacağınız krediyle İstanbul'da yapacağınız bir kafeterya için alacağınız kredi birbirinden biraz farklıdır. İşte bunların hepsinin ölçüldüğü endeksler var.
İnşallah ülkemizde yavaş yavaş o endekslere artık veri gönderecektir diye düşünüyorum.
Veriden devam edelim o halde.
Lütfen.
Veriden bahsedince, Big Data'dan bahsedince konu son on senede blockchain teknolojisine geldi.
Evet.
Biz gayrimenkul tarafını, Contech tarafını bu blockchain teknolojisiyle nasıl bir araya getirebiliriz, nasıl daha kullanılabilir, efektif bir hale getirebiliriz? Çünkü bunları çok konuşuyoruz, çok konuştuk. E, kripto paralar bizim için artık çok önemli bir hale gelmeye başladı ama biz bunları gayrimenkul sektörü içerisinde nerede kullanacağız? Başka alanları da var mı?
Şimdi e, size yayından önce de söyledim e, bu konuyla ilgili. E, tabii bazı şeyler e, anlaşılması güç oluyor. Blockchain teknolojisi konuşulduğu an ortaya şu geliyor. İşte tapu oraya geçecek. Ya ilk akla gelen cümle, tapu oraya geçecek.
Evet.
Ya tapu niye geçecek oraya? Tapu sistemimiz zaten tıkır tıkır çalışıyor. Bunu Türkiye'deki tapu sistemine söylemek biraz tuhaf bir yapı. Ama şu söylenirse mantıklı olurdu. E, smart kontratlar gelecek. Akıllı kiralama kontratları gelecek. Bu mantıklıdır. Yani sizin üzerine çalıştığınız Contech'ten de başlayın. Çünkü imal edilen bir yapı, bakın Contech, yani siz imal ediyorsunuz. Proptech, mülkiyet teknolojisi, siz imal ederken hayalinizi satmaya başlıyor. Yani buradaki ürünün paraya tahayyül edildiği alanı bahsediyoruz. Yoksa blockchain şifrelenmiş bir datanın dağınık halde bir yerde durması çok ucuzlaştıran bir laftır. Çok üzücü bir laf ama şu çok doğrudur. Ee, ben de kiracıyım, siz de kirada oturuyorsunuz. Nerede kiralama sözleşmeleri diye birbirimize soruyoruz. Diyoruz ki evde. Nasıl oluyor evde ya? Niye evde duruyor bizim kiralama sözleşmemiz?
Nerede durmalı?
Ne? Şimdi kiralama sözleşmelerinde kaç taraf var? Ben varım, mal sahibim var, bir de devlet var, stopaj alıyor vesaire falan. Şimdi bu kiralama sözleşmelerinde üçüncü taraf olduğuna göre demek ki üç kişinin de ya üçünde de duracak ya da ortak bir yerde duracak. Biz ona hepimiz birden bakacağız. Ve bu smart kontrata dayalı belki ceza veya e, alternatif bir kazanç mekanizması olacak. O yüzden smart kontrat blockchain'in gayrimenkul sektörüne getireceği en büyük artı olacak. Hele ülkemiz için kesinlikle çok önemli. Ülkemizde neredeyse yüzde kırk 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 beş civarında kiracı var ama kiralama sözleşmesi piyasada yok. Böyle bir mantık olmaması gerekiyor. Dolayısıyla blockchain aracılığıyla kiralama sözleşmeleri en yakın zamanda smart kontrat olacak. Artı imal edilen mülkiyeti imal ederken müteahhitler bana smart kontratla ne imal ettiklerini e, dijital olarak bana sunacaklar. Eğer bu sunduklarıyla mevcut arasında fark olursa belki otomatik ceza veya mükafat e, mekanizmaları devreye girecek. Buna hak ediş de diyebilirsiniz. Daha sonra sigortaya dayalı bir ceza da diyebilirsiniz. Çok büyük bir devrim bizi bekliyor ama özellikle bizi dinleyen müteahhitler, emlak danışmanları, hatta devlet şuna hazır olmalı. Artık dünyada gayrimenkul bir A dört değildir.
Bir A dört değil, o gayrimenkulün içerisindeki bakır kablolardan kullanılmış alüminyuma kadar, içindeki tahta parçalarından daha önceki asbestlere kadar her şeyin çok önemli olduğu ve ölçülebildiği bir dünyayı yaşıyoruz. O yüzden e, bütün bunların da data olduğunu ve gayrimenkullerin de veraset intikale tabi olduğunu, yani nesiller boyu devam eden bir hak olduğundan bahisle smart contract blockchain'in bize en büyük kazanımı olacak. Yoksa bu tapu falan lafları biraz, onun sebebi tabii tokenize etmekten, o da başka bir konu. Ama ilk akla gelenin bence artık smart contract olması gerekli olduğunu inanıyorum.
Bu üç taraf için de işleri kolaylaştıracak gibi görünüyor. Devlet için takibi, karşılıklı taraflar için de sistemin sürekli sağlıklı bir şekilde ulaşılabilir bir halde kalmasını sağlayacak muhtemelen. Bu anlamda hızlıca bu teknolojiye de geçmek lazım diye düşünüyorum ben.
Çok doğru. Artık bu teknolojiler donanım teknolojisi de olmadığı için Kıvanç Bey, çok hızlı yazılım teknolojilerine geçilebilir. Eskiden donanım teknolojileri çok pahalıydı ve implement, yani uygulaması çok zordu. Artık donanım teknolojilerinden tamamen yazılım teknolojilerinin geçtiği için blockchain de çok kıymetli bir şey. Ya şu dongle'lar vardı hatırlarsınız, böyle takılır edilir falan. Yani son derece zahmetli, eziyetli, imal edilmesi gereken donanımsal bir durum. Ve üç tarafı çok rahatlatacak ve bu rahatlatma şeffaflığı getireceği için değerler de otomatik olarak artacaktır. Çünkü risk her zaman fiyatı baskılar. Her zaman.
Bu cümleyle bence toparlayalım.
Hay hay.
Evet, Kurtuluş Bey çok teşekkürler. Ee, bu, bu konu gerçekten bizim yapısal paritede kenarından çok konuştuğumuz bir konuydu. Sürekli PropTech'ten bahsediyorduk, Contech'ten bahsediyorduk ama bunları bir araya getirdik. Bütünsel anlamda nasıl kullanılabileceğini üçlü bir saç ayağında kullanıcılar ve devlet ekseninde bunun nasıl daha etkili bir hale geleceğini ben kendi adıma çok verimli bir şekilde anlamış oldum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size de başarılar diliyorum. Programa geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Davet ettiğiniz için ben, biz teşekkür ederiz.
O keyif bize ait. Çok teşekkürler. Evet, yapısal paritenin bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.